Bulletproof glass. Arabanın camlarını bak daha da arttırıyor hani. Zaten çok güçlü. Abi arabanın içinde yüzde yirmi defans artı kırk H P veriyor. Tamam, ben full drive-by yapıyorum bu maç. Full drive-by yapıyorum. Detects nearby vehicles. Nitro jump. yüzde otuz effectiveness. Detonate a vehicle. Nasıl detonate? Oha, adamın üstüne atıp patlatabiliyorum. Cover behind vehicles or while in vehicles. Hasarım yüzde on. Ha, arabadan inmiyoruz arkadaşlar. Arabadan inmiyoruz. Arkadaşlar. Sadece arabadayız. Ölmem ki arabada. Ölmemin ihtimali yok. Bir de M dört alırsak heroic. Ölme ihtimalim yok. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Ölme ihtimalimiz yok aga arabanın içinde. Oha, çok güçlüymüş lan. Full drive-by, full. Deliler gibi drive-by yapacağız şimdi. Beni bu arabadan kimse indiremez. Oğlum yani her çarı çok güçlü yapmışlar ya. Her karakter inanılmaz O P olmuş. Vay be. Seri on level olmamız lazım. Basalım hocam. Küt. Ne geldi? Aha. Direkt araba çağırabiliyorum. Güzel. Ama o şey. Normal araba. Dismounting from vehicle. Dismounting. Ha, inmek demek değil mi? Arabadan inince ne oluyormuş? Artı yirmi H P beş saniye. Yani drive-by atarken bir, bir yere mi çarptım? Direkt iniyorum ve canım artmış bir şekilde adamın karşısına çıkıyorum. Çok güçlü. Very very powerful guys. Hatta direkt meta bu ya. Direkt meta abi bu. Meta abi. <clears throat> Arabanın benzini bitiyor mu acaba? Bandaj.
Okay, çanta upgrade. Kaç level oldum? üç. Bize bir, bir, bir kill falan lazım galiba. Oy ha. Bir ya da iki kill alsak süper olur şu anda da adam nereden bulacağız bilmiyorum. Al şunu hocam. Bunu, bunu, bunu. Basalım. Ne geliyor? Homing neydi? Direkt artı yirmi damage veriyor. Çok güzel. Çok güzel. Yani arabada drive-by atarken showtime ya. Burada biri var. sekiz level, ha, alan daraldı galiba, o yüzden mi? Easy. Kolay bir kill'di. Öyle yapalım. Bunu buraya takalım. Bunu buraya. Tık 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 tık. Okey. Green kapsül yapıştır. Oradan ne geliyor? Şu gelsin. Aha vallahi o geldi. Artı maksimum H P on, yüzde on defans arabanın içinde. Çok güzel. Aha. Ve iki dakikada bir çağırabiliyorum bu arabadan. Canımız direkt yüz kırk oldu zaten. Bir helmet patlayalım. Önden arkadan mermi yemiyoruz. Sadece sağdan soldan yiyebiliriz. Ona göre rakibin direkt kafalama üstüne de sürebilirim bu arada. Oha. Nitro. G'ye basayım mı ya? Nitro diyor ama bu detonate vehicle diyor. Nitro jump while driving. Ha, inince değil mi diğeri? After dismounting. Aynen. Şimdi bir deneyelim hemen. Onu. Aa, bu ne? Oha, oha, oha. Tamam, bitti oyun. Arabadan inince artı H P veriyor bir de üstüne. Hayırlı olsun arkadaşlar, bitti oyun. Arabayı havaya atıp rakibin tam üstüne düşerken patlatmadı mı peki? Ne diyorsunuz bu işe?
Bak şu anda da patlatabiliyorum arabayı. Peki mesela ben arabadan indim. Başkası benim arabaya bindi. Direkt patlatabiliyor muyum? Yoksa adamın arabada olmaması mı lazım? Ne? Aa, ka- Nasıl ya? Ölür müsün? Bir şey deneyeceğim. Ya da aşağıya. Onu yapsam nasıl olur da? Adama burada iki tane headshot atmadım ya. Biri galiba body gitti gerçi de. Ver buradan bir Heroic M dört. Ho! Legendary derken? Legendary derken? Alo? Legendary derken hocam? Nasıl yani? Legendary derken? Peki. Peki hala. O zaman şöyle yapalım. Benzin almama gerek yok değil mi ya? Yeni araba çağırınca benzini az geldi gerçi şu an bana. Niye öyle geldi? Şimdi drop murop Allah ne verdiyse oralara her yere. Kim bilir belki de ne var. Anladın? O şekil yani. Benim ama yeleğim çok kötü ki. Yelek lazım bana.
Oh çok güzel. Bulut neydi? yüzde yirmi artı yirmi beş H P, yüzde on beş defans arabada, anladım. Ya zaten araba yani kaçamayacağın bir araba ve içindeki adam da drive-by yapmayı biliyorsa yani ne yapabilirsin ki? Ölebilirsin mesela. Bir şey söyleyeceğim. Headshot vurduk. Hadi iki tane headshot yedi. İki. Ha? Nasıl? A, he, ha? Ho. İki, iki tane kar headshot. E, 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 X kırk headshot. Bu oyun bozuk. Bu oyun bozuk. Bu oyun bozuk. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, bu oyun bozuk. Vallahi de billahi de bu oyun bozuk. Aga bilmiyorum ya. Böyle bir şey olamaz yani. Nereden sıkıyorsun ya? Kim sıkıyor mübarek? M dört de bomboş ha ama legendary. Aga bilmiyorum kim sıkıyor ama bir yerden biri bana sıkıyor yani. Onu, ondan eminiz. Bana yelek lazım ya chat. Aşağıda vurduğum adama bakmak istiyorum. Aha duydun mu lan? Evet. Nereye gitti?
Ne oynadım lan? <laughs> Baba oynadık diyebilir miyiz? Baba oynadık galiba. Şey unut, geç, değiştirmişim yerlerini. Geçemedim bir türlü A R'ye. Benim de A R var değil mi? Yo. Heh. Şimdi olduk, tamam, let's go. Adamın loot'una baksaydık ya. Yeleği güzel gibiydi çünkü onun. Adam şu an nefret ediyor bu oyundan yani. Ki haklı da. Loot'u neredeydi ya bunun? Neyse bir sonraki adam artık. Benzinimiz ne durumda? Abi bir şey değil mi ben size? Yeni araba çağırıyorum ya. Bir öncekinin benzini kaç kaldıysa ondan devam ediyor. Ama yani yeter diye düşünüyorum. Yeter herhalde. Bize bir iki x bir de bu M dörde eklenti lazım. Çok değil ama iki x lazım. Eklenti olmasa da olur ama önce iki x. Ben uçarken drive, flyby yapmak istiyorum bu arabayla ya. Detonate olayını da çözersek süper olur. Direkt adamların üstüne atarım, patlatırım, devam ederim sonra yoluma. Benzinimiz bitmesin ama ya. Yok mu lan bir benzinci? Yok mu bir aranızda pompacı chat? Hmm. Drop düşüyor. Drop'u alabiliriz. Sadece biraz kafa şişirir bu araba sürekli oynarsak.
Yeşil olunca düşmüş mü oluyor drop? Havadayken kırmızı, yere düşünce yeşil oluyor galiba tepesi. Baş. Nereden geldi o ses? Evden ses gelmedi mi? Benzinim ne kadar kaldı? Dörtte bir. Hatta beşte bir. Kanka bu çok büyük bir hata. Allah. Değildir belki de. Değildir belki de, içinde kimler kimler var. Aklını aldım sen. Ver verin ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen. Gel verin ne olur ne olur. Ha, aynen öyle. Saçları bal rengi. Yani ananın avradı avradı. Hey. Niye gitmedi lan o? Gaz almadı, bir an heyecanlandım. Bu adam size benzinci midir ya? Bakayım. Gaz da geliyor ama biz burası safe. Bu adam buradaydı ve görünmüyordu ha. Ben dikkatimi hiç çekmedi yani. Adam benzinci değil. Defans barlarla dolduracağız armor ama. Abi hem defans bar hem arabanın defansı. Uf, bir de şu armorumuz fullense. Saçları bal rengi olur işte o zaman. Kaç kaldı? yedi. Seri seri gelin hemen önüme. Ya kayanın mayanın altında yatan yok mu ya? Herkes evlerde ha. Böyle bir trafik canavarı dolaşıyor olsa ben de evlerde dururdum bu arada. Abi benzinimiz bitiyor bu arada. Ne yapacağız bilmiyorum bittiği zaman.
Diğer arabanın bidonuna şey sarkıtsak. Hortum. Sonra emcüklesek. Adam pişman oldu ya az önce o şeyi attığını. Spreyi. Ulan madem arabam vardı niye arabayla şey yapmıyorsun? Bu adamda legendary bir şey var. Oha! O ne lan? Loot'u kes adamın. Adamın arabasını alsak benzini nasıl? Full. Bu ne oğlum? Full legendary adam. Daha bir şeyler daha vardı galiba da alamadım onları. Lan defansif değilmiş ki barları ya. Ben defansif bar var sandım adamda. İyi olsun. Legendary fena duruyor şu an. Let's go. Eh! Biri ateş etti sandım. Kendi kendine uçtu. Daha önce basmıştım zaten ama o algılamamıştı onu. O ne şimdi? Headshot. Ya elime M dört gelmedi. Git artık. Ya elime M dördü alamadım. Ya şu yer değiştirme olayı beni bitirdi ya. Müthiş bir kill alacaktım az önce. Harika bir kill alacaktım. Harika. Abi hayır.
Hapşuracağım. Hapşurdum. Easy. Silah beni bitirdi ya. O değiştirme olayı gerçekten sıkıntı yarattı ama olsun. En azından ölmedik. Hayattayız. Armorumuz full. Ve legendary. Yok, hero, heroic. Heroic değil mi? Heroic. Kaç? dört kişi var. Oha! Oha! dört ne lan? Manyak mı bu oyun? Nasıl dört? Abi M dört diyorum, başka da bir şey demiyorum ya. Sıkıntı şu ki benim F bir tuşlarım aynı anda şey tuşlarım. Bar bas, yani o şunları basma tuşlarım. Koltuk değiştirirken sürekli ondan dolayı takılıyor karakterim. Onu ben iptal edecektim, unuttum. Şu anda da edemem. Durabileceğim bir yer yok. Bir de enerji barımız basılı değildi bak az önce. Şimdi bak power bastım. Şimdi bak izle adam nasıl ölüyor chat. O ne? Ya bu şekilde ölmem ki. Ya şu bile öldüremedi düşün. Ama geçecek mi artık? Heh. Ölmem ki böyle. Ölmem ki. En zor günlerimde tek yanımda kaldın. Oyunun bu arada metasını bulduk. Oyunda şu an sıçtık. E? Hı. Ben bu arabadan inmeyeceğim dedim aga. Bu arabada bitecek bu oyun. Bu arabada başladı, bu arabada bitecek nokta. Aha gördüm. Zor günlerimde bir tek yanımda. Oo, oo, bilmem. Bir şey deneyeceğim son adama ya. Ölmem inşallah. Aa, aşağı çeviremiyorum aim'imi. Hadi ya, tüh. Aim'imi aşağı çekemedim.
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Böyle bir şey yok. Oyunun en bozuk metasını buldum az önce bu oyunla birlikte. Bu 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 yani inanılmaz bir şey. Yani üstüne ya zaten bozuk, üstüne bir de M, M dört buff, buff'ı geldi. Üstüne bir de içinden Legendary M dört çıktı. Yani <laughs> mükemmel bir oyun. <laughs> Sevgili YouTube, eğer keyif aldıysanız lütfen videomuza bir yorum ve like bırakmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aynı zamanda bu meta hakkında, şu an bu skill'ler hakkında, bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara belirtebilirsiniz. Yani hem arabada hasarı artıyor, hem öküz gibi defans artıyor, hayvan gibi. Hayvan gibi H P'si artıyor, hayvan gibi damage artıyor ve üstüne M dörtlü geldi bir de. Ya gerçi herhangi bir silahla herkese vururdum da bu arabadayken. Bir de araba hareket ettiği için vuramıyorlar da. İnanılmaz. Önünden arkasından da hasar yemiyor. Sadece yanlarından yiyor. Diyecek bir şey yok.